50. Farz. Şirk koşmamak. Şirk koşmamak farzdır. Allah Celle Celle ortak koşmak, yani bunun net, direkt karşılığı cehennem. Bunun kaçarı, kurtuluşu yok. Bir adam haşa ve kella Allah'ın oğlu var derse, Allah'ın kızı var derse, Allah'ın tövbesi hanım var derse cehennemde bitti. Bitti. Ebu Cehil ne diyordu? Allah var diyordu, bu put da var diyordu. Bak Ebu Cehil diyor ki Allah var diyordu. Çoğu da Ebu Cehil ateist zannediyorlar. Oğlum Ebu Cehil ateist değildi lan. Allah var diyordu yani. Ama diyor bu put da var. Yağmur yağdıran kim? Allah diyordu Ebu Cehil. Ama diyor bu put da var diyordu. Yani bu da vesile oluyor diyorlar. Bitti. Ebu Cehil'i niye Müslüman olmadı Ebu Cehil? Kibrinden. Dedi ki ben nereden peygamber bulayım dedi. Ben ondan nasıl yarışayım dedi. Ben kibrimden iman etmiyorum dedi yani. Şirk koşmamak. Bak şimdi arkadaşlar. Bu şirkten sonra ne günahlar var? Bakın. Kabirden öyle şekilde çıkacak arkadaşlar bak bu hadis-i şerifi eğer ki kendine çerçeve yapmayan, hayatına bu hadis-i şerifi almayan gerçekten bir daha bu sohbete gelmesin. Bu kadar açık konuşuyorum bak. Hadis-i şerifleri okuyunca anlayacaksınız. Kıyamet gününde kabrinden 12 sınıf insan çıkacak. 12 sınıf insan. Ama bu 12 sınıf insan ne yapacak, nasıl çıkacak? İyi dinleyin arkadaşlar. Eğer aranızda bu günahlardan biri varsa acilen tövbe etsin. Bak bu işin şakası yok. Bu hadis-i şerifin kesinlikle şakası yok. Diyor ki zekat vermeyen, zekat vakti geldiği halde, zekat düştüğü halde zekatını vermeyen, diyor ki kabrinden çıkarken diyor karnı yılan ve akreplerle dolu olarak çıkacak. Bu daha başlangıç abicim. Zekat vermeyen karnında akrepler, yılanlar dolu olarak çıkacak. Peşine namazda gevşeklik gösteren, birazdan kılarım, sonra kılarım, kazaya bırakırım, onu yaparım diyen diyor ki kabrinden diyor domuz suratında çıkacak. Domuz suratında. Alışverişte yalan söyleyip aldatan esnaf varsa aranızda, abi vallahi 1 liraya geldi, abi 50 kuruşa geldi, abi vallahi bir şey kazanmıyorum, bilmem ne diye kandıran, tarihi geçmiş malları satan, bozuk malı satan, kötü malı satan diyor, ağzından kan akarak çıkacak mahşer meydanına. Ağzından kan fışkıracak. Peşine komşularına eziyet edenler, komşularına eziyet eden çok var bu memlekette. Diyor ki elleri ve ayakları kesik olarak çıkacak mahşer meydanına. Allah Allah. Allah Celle Celle'den korkmayıp gizlice günah işleyen, diyor ki leşten daha pis kokar bir halde mahşer meydanına çıkacak.
Ya arkadaşlar bakın, cehennemde öyle azaplar var ki, bak bu bir zina eden de ama bir zinanın birkaç çeşidi var. Diyor ki onlar diyor öyle pis kokacak. Öyle pis kokacak diyor. Diyor ki cehennemde diğer yananlar onun diyor leş kokusundan diyor öyle azap, öyle azap çekecekler ki o ateş diyor onun yanında hiçbir şey kalacak. Öyle adamlar yani öyle pis kokuyor. Niye? Günahından sebep. Peşine diyor ki yalan söyleyen, yalancı şahitlik yapan dili kesik bir halde mahşer meydanına çıkacak. Diyor ki haklı bir şahitliği yapmayan, mesela diyelim ki buradan bu çalındı. Ben çalmadım. Sen de benim çalmadığımı gördün. Mahkeme kuruldu. Sen mahkemeye gelip ne diyeceksin? Kardeşim bu adam çalmadı. Ben gördüm. Bunu demeyen diyor ki mahşer meydanına diyor dilsiz olarak çıkacak. 8. Zina eden avret yerinden irinler, pislikler akarak çıkacak. Haksız yere yetim malı yiyen karnı ateşle dolu olarak çıkacak. Bak şimdi şuna bak ya. Alkollü içki içen. Arkadaşlar bak bu içkiye müptela varsa etrafınızda, bunu içen adamlar varsa şunu söyleyin ya. Bak abartmıyorum. Şunu söyleyin yeter. Eğer Müslümansa, bak Müslümansa kesin tövbe eder. Alkollü içki içen, yüzü kızarmış, gözleri yerinden fırlamış, dişleri öküz boynuzu gibi olmuş, dudağı karnına kadar sarkmış, karnı da diyor diz kapaklarına kadar sarkmış olarak cehenneme sürüklenecek. Anne babasına asi olan cüzzamlı bir şekilde mahşer meydana çıkacak. Arkadaşlar cüzzam hastalığı eskiden çok vardı. Allah'tan bu araları yok. Cüzzam hastalığını gören 7 köy öteye kaçıyor. Adamın yüzü öyle bir hale, öyle bir hale geliyor ki yüzüne bakınca kusuyor insanlar. Öyle bir hastalık. Bak adamın yüzüne bakınca insanlar kusuyordu. Her taraf irin içinde böyle derileri merileri kalmış. Acayip bir hastalık cüzzam. Diyor ki bak şu güzelliğe bak ya. İyi işler yapan, namazını cemaatle kılan ve günaha tövbe edip o şekilde ölürse, diyor ki onun diyor yüzü dolunay gibi haşr olacak.
Sıratı şimşek gibi geçecek. Kaynak ne? Tıbbiyanda geçiyor. Kaynaklara bak arkadaş ya. Yani şu hadis-i şerif, bu haşroluş şekilleri. Arkadaşlar amel defteri kaç şekilde alınacak? 3 şekilde. Ya sağ elden alanlar cennete girecek. Sol elinden alacaklar ve bir de sırtından arkasından sokulup göğsünü, buralarını göğsünü parçalayarak önünden çıkacaklar var. Bu da cehenneme gidecek. Değer mi abi? Niye amel defterimizi sol elimizden alalım? Niye sıratı şimşek gibi geçmeyelim? Ya bu dünyada bakın arkadaşlar, bu hadis-i şerifi defalarca okudum, bir daha okuyacağım. Diyor ki namazsız, abdestsiz, gusülsüz, sohbetsiz, Kur'ansız adam, bozuk adam, yanlış adam diyor ki kabre konulduğunda ona öyle azap, öyle azap edilecek ki o diyor yalvarmaya başlayacak. Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi diye öyle feryat, öyle feryat edecek ki diyor. Onun diyor feryadını Allah Celle duyacak, bildiği halde melek diyecek gidin bakın benim bu kulum ne istiyor. Gidin bakın. Diyecek ki ya Rabbi bizi buradan çıkar, beni buradan çıkar diyecek. Allah Celle Celle emredecek, onu oradan çıkarın mahşer meydanına. Mahşer meydanında öyle azap, öyle gazap görecek ki yalvaracak ya Rabbi, ya Rabbi diye. Ya diyor dünyada bir kere öyle ya Rabbi dese cennete girer ya. Dünyada bir kere öyle içten, kalben samimi olarak yalvarıcısına bir kere dese cennete girer. Yalvaracak ya Rabbi. Bakın meleklerim ne istiyor bu kulum? Ya Rabbi beni cehenneme at. Yalvaracak beni cehenneme at diye. Cehenneme atacaklar. Öyle azap, öyle gazap yok böyle bir şey. Perişan oluyor ya. Ateş, sıcak, zakkum. Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi bas bas bağırıyor. Ey benim meleklerim gidin bakın bu ne istiyor. Ya Rabbi beni buradan çıkar. Onu alın soğuk cehenneme atın. Soğuk cehennem atacak cehenneme. Arkadaşım o soğuk senin buradaki soğuğuna benzemez. Diyor ki soğuktan diyor etleri pul pul dökülecek. Kemikleri dökülecek pul pul. Bağıracak ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi. Ey gidin bakın meleklerim ne istiyor bu? Ya Rabbi beni buradan çıkar. Onu başka cehenneme atacaklar. Deve boynu kalınlığında yılanlar, katır kadar akrepler. Bir sokacak diyor onun sokuşundan 70 sene. Birisi de 70 sene diyor. O diyor orada tir titreyecek, azap gazap görecek. Bitmiyor. Bağıracak ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi. Ey benim meleklerim bakın bu ne istiyor. Ya Rabbi beni cehenneme at. Son olarak diyecek ki Allah Celle Celaluhu bunu alın, cehenneme atın, üzerine kaya kapatın. Bir daha bunun sesini kimse duymasın. Bitti. Bitti. Üzerine kaya kapatın. Sesini kimse duymasın. Kimse bunu görmesin. Bu o yansın orada ya.
Arkadaşlar Hümeze suresi var. Onunla alakalı bir tefsir yapmayı da düşünüyorum. Hümeze suresinde cehennemde Rabbimiz şöyle tarif ediyor. Onlar diyor sütunlar içinden yanacak. Arkadaşlar sütun derken nasıl biliyor musun? Düşün bir kapsül var ya, kapsül. Lahitler var ya, lahitler. O adamlar da öyle kapsülün içine, şöyle düşünün ya bak. Şöyle bir boru gibi düşünün. O adam diyor onun içine atılacak. İçi ateş. Onun üzerine kapak kapatılacak. Hadi bakalım. Çık bakayım çıkabiliyorsan. Bağır bakayım. Dünyada diyordun ya ben namaz kılmam. Namaz neymiş kardeşim? Boş ver namazı, Kur'an'ı, sohbeti, ilmi, milimi. Devam et kardeşim ya. Allah affeder bu adamlar. Rabbim cümlemizi uzak eylesin. Amin.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.